Hamdi Baba, müjdemi isterim.
Ne oldu lan it? Gömü mü buldun?
Uğursuzluktan sonsuza kadar kurtulduk Hamdi Baba.
Seko, otur şuraya da anlat adam gibi.
Doğan öldü. Kimsesiz Doğan öldü Hamdi Baba.
Doğru söyle lan it. Emin misin?
Refik aradı. Aşhanede bitirmiş işini.
Nabzına bakmış mı? Dokuz canlıdır o Doğan. Kolay kolay ölmez.
Ölmüş baba.
<laughs> Gel buraya lan it. Seko, elinin cebimde olduğunun farkındayım. Ama bu seferlik seni bağışlıyorum. Babandan çalacaksan bugün çal.
Söz Hamdi Baba. Bugünden sonra senden bir daha çalmayacağım.
Aferin lan it.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.